Allah muhsinlerle beraberdir ve muhsinleri sever. Hak yoluna can, bezli can eden, bezli mal eden, mukaddesat yoluna, insanlık o yolunda, Allah yolunda, insanlık yolunda. İnsanlığa hizmet, Allah'a hizmettir. İnsanlığa ihanet, Allah'a ihanettir. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş, Men yeşkülün <laughs> nâsilen meşkülillah. Nasa şükretmeyen Allah'a teşekkür etmiş olmaz. İnsanda büyük kıymet vardır. Bundan evvelki derslerimizde bunu söylemiş idik. Söylüyoruz daima da söyleyeceğiz. Ölünceye dek söyleyeceğiz. Bu arş kürsiyini, kürsinin kürsiye Allah'a ihtiyacı yoktur. Arş, kürsi, beytil mamur, gökler, yerler, Aylar, yıldızlar, güneşler, hava, rüzgar, su, cennet, cehennem hepsi bunlar insan için halk olmuştur. İnsanda büyük kıymet vardır. İnsanda Allah vardır. İşte insanın kıymetini, kaderini bilmeyen şeytan olmuştur. Allahü Teala Adem'e halk etti. Adem'e esmai, esmai ilahi talim etti. Ve İblise de malum işlemiz yine ayet-i kerimede ve iskulna lil mela tescudû li, li ve ve Biz meleklere emretti ki Adem'e secde edeler. Melekler emri ilahi ile secde ettiler. İblis secde etmedi. Yani Adem'in kadri kıymetini bilmeyen iblis olur. Ama Adem, Adem suretinde hayvan olursa ona bir çizgimiz yok. Ademe Adem gerektir, Adem ile Ademi. Adem, Adem olmayınca Ademlisin Ademi. Surete Adem, hakikate de Adem olursa o vakit Hz. Adem Safiyullah'ın naibi olur. Adem Safiyullah, Halifetullah'tır. Yine kitab-ı keriminden, ve iskale rabbuke lil inni câilun fil ardı halife. Estaizu billah. Ben küreye ardı halife yaratacağım dedi Allahü Sübhanehu ve teâlâ Hazretleri. Melekler dediler ki ya Rabbi kan dökecek, fesada olacak. Mahluk mu halk edeceksin? Allah dedi ki inni alem mâ lâ te'alemun. Sizin bilmediğinizi ben bilirim. Siz durun ve hikmeti ilahiyeyi seyrediniz. Bu sözden murat da melekler bize tercüman oldular ve Adem'e Allah esmayı talim etti. İnsanın şerefi demek ki din ile. Kim esmayı ilahi talim ederse Allah'ın isimlerini. Yalnız isimde kalma, isimde kalma müsemmaya gel. Müsemmayı bul. Bilmeyen bulmadı, bulmayan olmadı. Kim ki Allah'ı gökte aradı, o gafir oldu ve cahil oldu. Allah'ın kahrı galebesi semavat ve ardın her tarafına nüfuz eder. Allah her şeyi muhittir. Allah her şeyi görür ve bilir. Fakat insan oğluna ve nahnu akrabi ileyhi min hablil verid insan oğluna cam damarından daha yakındır insan oğluna. Sen de gizli olan hazineyi bil, onu keşfet, bul. Sen bir emaneti ilahiyeye hamilsin. Allah'ın emanetlerine hamilsin batınan busun. Sende büyük bir hazine ilahi var. Bunun farkına var. Bu iç alemindir senin. Dış alemin mahduttur. İç alemin ne mahduttur. Çünkü senin özünden Şer'i bir öz vardır ki sen o öze bağlısın. Yani Allah'a bağlısın. Hak seninle beraber sen kiminlesin? Hak seninle beraber sen kiminlesin? Nerede olursan ol, kim olursan ol. Allah seninle beraberdir. Görmekte ve bilmekte habirdir, görür, basirdir. Hmm. Ondan bir şey kaçıramazsın, gizleyemezsin. Haktan korkmayacak mısın? Eğer bu efalimizle Allah'tan korkuyoruz dersek yalan söylemiş oluruz. Korkmuyoruz dersek küfre gideriz. Halimiz nice olur acaba? Allah'tan korkan hak yolunda canını ve gözünü budaktan sakınır mı? Canlı ateşten sakadır mı? Aşk ateşinden bahsediyorum. Vaiz vaaz ediyordu. Kürsüde. <laughs> Rabbül alemin hakikat böyle. Kerimün nasu ala kader ukulihim. Hakikat böyle.